Apple her yıl bu işten 1 milyar dolar zarar yazıyor ama yine de vazgeçmiyor.
Apple'ın dizi ve film platformu Apple TV Plus dev bütçeli yapımlara rağmen kâr etmeyi başaramadı. Severance ve Silo gibi orijinal diziler, Napoleon, Killers of the Flower Moon gibi de filmleri bünyesinde barındıran platform bugüne kadar 2500'ün üzerinde ödül aldı. Ancak bu başarı kullanıcı sayısına yansımadı. The Information tarafından paylaşılan bir rapor, platformun abone sayısının 45 milyon civarında olduğunu ortaya koydu. 2019'da kurulan Apple TV Plus, 6 yılda onlarca büyük bütçeli yapıma rağmen 300 milyondan fazla üyesi olan Netflix ve 200 milyondan fazla kullanıcısı olan Prime Video gibi rakiplerinin bir hayli gerisinde kaldı. Kullanıcı sayısını istediği seviyeye çıkaramayan ve bu yüzden gelirini arttıramayan Apple TV Plus'ın her yıl 1 milyar dolar zarar ettiği ortaya çıktı.
Bunda Apple'ın rakiplerine kıyasla bu alana oldukça geç giriş yapması kilit rol oynadı.
Netflix 2007'de video akış hizmeti aracılığıyla internet üzerinden film izleme olanağı sunmaya başladı. Prime ise 14 Aralık 2016'da dünya çapında kullanıma girdi. Haliyle sektöre geç giriş yapan Apple'a pastadan en küçük pay düştü.